Git buradan efendi. Anneme dokunursan fena yaparım seni.
Adın ne senin evlat?
Süleyman.
Anlat bakalım adaşım Süleyman. Anlat ki derdinize derman olayım. Kim yaptı bunu size?
Babam bizi evden kovdu, sokağa attı.
Eğme başını. Dik tut. Size bunu reva görenler eğsin başını. Nerededir bu gafil?
Niye sual edersin? Kimsin sen?
Benim kim olduğum mühim değil. Müsaade et size yardım edeyim.
Ne işin var burada senin? Ya buraya gelmeyeceksin demedim ben sana ha? Ya sen de kimsin be adam?
Bu hatun der ki, kocam beni dövdü, evladımla sokağa attı. Doğru mu söyler?
Karışma sen. Bir de şikayet mi ettin beni sen? Ne oluyor?
Doğru mu dedim sana?
Karım değil mi? Döverim de söverim de. Sen ne hakla karışıyorsun?
Ağlar, tutun bu adamı.
Kimsiniz bırak!
Bağırma! Kes sesini. Az önce seninle konuşan Yüce Hünkârımız Sultan Süleyman'dı.
Hünkârımız mı? Hünkârım sebepsiz yere değildir hünkârım.
Hiçbir sebep bu eziyeti izah etmez. Götürün bu adamı.
Hünkârım, hünkârım bağışlayın hünkârım.